Zilhicce'nin ilk on gününde hangi ibadetleri yapalım diye çok soruluyor. Cevabı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan alalım. Peygamberimiz buyuruyor ki Allah indinde Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. O günlerde Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber tesbihini çok söyleyin. Bu yüzden bu tesbihleri mutlaka çekeceğiz. Yine Peygamberimiz buyuruyor, Zilhicce'nin ilk on gününde tutulan her bir günlük oruca Allah bir yıllık oruç sevabı yazar. O yüzden sağlığımız el veriyorsa on gün, el vermiyorsa en azından pazartesi, perşembe, o da olmuyorsa Arefe günü mutlaka oruç tutalım. Yine Peygamberimiz buyuruyor, Zilhicce'nin ilk on gününün gecelerinde kılınan namazlar Kadir gecesine denktir. O yüzden mutlaka geceleri kaza namazı kılalım. Kaza namazı yoksa nafile namazlar kılalım ve mutlaka teheccüd namazlarına da kalkalım. O vakitlerde dua edelim. Bakın, Kadir gecesine denktir diye buyuruyor Peygamberimiz. Ve bununla beraber mutlaka Arefe günü bin İhlas Suresi okuyalım. Çünkü o gün kim bin İhlas Suresi okuyup peşine dua ederse o dua reddolmaz. Ve Zilhicce'nin ilk on gününün gecelerinde yatmadan önce mutlaka şu duayı da yapalım. Ya Rabbi, hacda yapılan ibadetlerin, Arafat'ın heybetinin, Kabe'nin hürmetinin hatırına bizi affeyle, kabre imanla girmeyi nasip eyle, evlatlarımızı salihlerden eyle, yollarını hayırla donat, bize rahmet kapılarını aç, hayır ve bereketini üzerimizden eksik etme ve bizi cennetinle, cemalinle şereflendir. Kardeşlerim, eğer bu ibadetleri yapıp böyle dua ederseniz Allah size bütün hayır kapılarını açar. Diğer kardeşlerimizin de bu ibadetleri yapmaları ve Zilhicce'nin kıymetini anlamaları niyetiyle de bu videoyu onlara göndermeyi ihmal etmeyin.